Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Matematik videolarımıza hız kesmeden Fatma hocamla devam ediyoruz. Sevgili hocam, bu videoda neler var?
Bu videoda paralelkenarın yüksekliğinden ve alanından bahsedeceğiz.
Neydi hocam paralelkenar? Önce bir hemen kısa geçecek olursak, üzerinden geçecek olursak.
Paralel kenar karşılıklı iki kenarı birbirine, karşılıklı ikişer kenarı birbirine paralel ve eşit uzunlukta olan geometrik şekillerdi, dörtgenlerdi.
Evet.
Şimdi paralelkenarın yüksekliği ne demek ondan bahsedeceğiz. Yükseklik deyince arkadaşlar bir noktadan karşısındaki kenara indirilen dikmeyi anlıyoruz. Yüksekliği çizerken genelde ne kullanıyorduk arkadaşlar? Gönye kullanıyorduk.
Üçgen değil mi? Ne onun adı? Gönye mi bunun adı?
Gönye, bunun adı gönye. Evet, çünkü bunun bir açısı doksan derece bakın.
Evet.
Onu koyduğum zaman ben bunu birleştirdiğimde ne çizmiş olacağım? A'dan karşısındaki kenara bir dikme çizmiş olacağım. İşte bu dikmede arkadaşlar, şuraya H diyorum.
H, hey. İngilizce'deki hey. Yükseklik kelimesi nereden geliyor?
Evet.
Evet.
Şimdi şu tabana A dersem arkadaşlar, A kenarına ait olan yüksekliğe H A diyorum. Evet, yüksekliği genelde H harfiyle gösteriyoruz. Yüksekliği çizdiğimiz kenarı da taban diyoruz. A'yı taban olarak alırsak yüksekliğim ne olacak? H A olacak. H diye okuyoruz arkadaşlar H harfini. Neden bilmiyorum ama öyle gelmiş.
H çok sessiz bir harf yani. H, E gibi çıkabilir. Belki ondan dolayı vurgulamak adına.
Evet. Şimdi bakın bu sefer daha farklı bir şey yapacağım. Bu sefer bu kenardan karşısındaki kenara dikme indireceğim. Şimdiki buradaki kenarın, şuraya E diyeyim.
doksan doksan.
Şu kenarda eğer bu kenarı taban olarak alırsam B kenarı diyeyim. B'yi taban olarak aldıysam arkadaşlar B'ye ait olan yüksekliğe de H B diyeceğim. E peki arkadaşlar bu yükseklik her zaman içeriden mi olur? Bazen karşısındaki kenarı dikme indirmek isterim ama buradaki açı ona müsaade etmez. O zaman ne yaparım arkadaşlar? Yüksekliği dışarıdan alırım.
Dışarıdan alırım.
Yine bu da nedir? Yüksekliktir. Peki bir şey fark ettiniz mi? Buradaki şu üçgenle şuradaki üçgen birbirine çok benziyor değil mi?
Ne oldu? Ha, ikisi de, evet, ikisi de doksan derece. Dik, dik açı.
Biz az sonra bunu bir kesip inceleyelim.
Keselim hocam. Çoktan beri kesmiyorduk.
Tamam. <laughs> Peki şimdi arkadaşlar paralelkenarın karşılıklı kenarlar üzerinde herhangi iki nokta arası en kısa mesafe yüksekliktir ve bu mesafelerin uzunlukları birbirine eşittir. Şunu söylemek istiyorum. Burada şimdi karşılıklı iki noktayı birleştiren en kısa uzaklık noktadır. Pardon, nokta dedim, doğrudur. Şimdi dik olarak indiğimde dik uzaklık. E ben bunu o zaman şuradan da çizsem, az önce bahsetmiştim, dışarıdan çizmiştim. Şimdi birim kareli kağıtta daha rahat görün diye bunu tekrar çizdim arkadaşlar. Ne olacak bakın.
Burası da sayın üç birim. Burayı da sayın üç birim. Ya da içeriden herhangi bir yerden bir yükseklik çizeyim. Yine burası da ne olacak arkadaşlar?
üç birim.
üç birim olacak. Değişmiyor yani. Paralel doğrular arasındaki mesafe hiçbir zaman değişmiyor. Değişse zaten ileride bir yerde bunlar kesişir, paralel olmaz.
Zaten paralel olmaz.
Evet. Peki. Paralel kenarın alanını nasıl bulacağız arkadaşlar?
Alanını.
Evet.
Ee, nasıl bulacağız? Demiştik ki daha önceki sanki videolarımızda iç açıların toplamı şu kadar derece demiştik ama bu sadece açıyla alakalı bir durum.
Evet. Şimdi alan bulacağız.
Alanı nasıl bulacağız?
Şimdi şu elimdeki paralel kenarı, bu paralel kenarın aynısı arkadaşlar. Bakın. Yüksekliğini çiziyorum.
Aa, aynısı. Evet.
<laughs> Evet, aynısı. Şimdi,
Bakın bakın aynısı. Bakın bakın aynısı.
şimdi bir yükseklik çizebilirsem inşallah. Ee, olmadı. Evet, şuradan yaparsam yüksekliği çizebileceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Yüksekliğini çizdim. Burası A köşesiydi. H A diyorum. Sonra az önceki gibi. Nerede benim dikdörtgenim? Pardon, makasım. Şimdi dikdörtgen oluşturacağım size. Evet. Bakın şimdi. Bu, bu paralel kenardı. Değil mi? Sonra bunu aldım. Döndürdüm, buraya getirdim. Ne oldu burada bakın? Bir dikdörtgen oluştu.
Kare oluştu. Dikdörtgen mi o? Tamam.
Dikdörtgen oluştu. Evet, dikdörtgen oluştu. Şimdi dikdörtgenimin bu kenarına A dersem, paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit. Burası da A olmadı mı?
Evet.
O zaman oluşan dikdörtgenin alanını nasıl hesap edersiniz siz? Bir dikdörtgenin alanını bulurken kısa kenarla uzun kenarı birbiriyle çarpıyorduk.
Çarparım.
O zaman A çarpı aşağı bana neyi verecek? Paralel kenarın nesini verdi?
Alanını.
Alanını verecek. Çünkü A çarpı aşağı bu dikdörtgenin alanı. E ben dikdörtgenin bu üçgenini aldım, buraya koydum. Ne oldu? Paralel kenar oldu. O zaman paralel kenarın alanı arkadaşlar, yüksekliği buradan da çizelim.
Dikdörtgenin alanı da aynı mı yani?
Ya taban çarpı yüksekliği ile aynı. Geliş sebebi ise dikdörtgenin alanından taşıdığımda o dikdörtgenin alanıyla aynı. Şimdi şöyle yapalım. Alan. Alanı bazen A diye yazarız, bazen alan diye yazarız arkadaşlar. Aynı şey. A, B, C, D. Alan A, B, C, D eşittir. Taban çarpı yükseklik. Bana paralel kenarın alanını verir arkadaşlar. Sonra burada
Taban çarpı yükseklik bölü iki neyin alanıydı? Ben hatta zihnimde kalmış o. Farklı bir şey mi o?
o, o üçgenin alanı bir sonraki videomuzda hocam o.
Ha, ben önceden e, şey vermişim.
Ee, arkadaşlara hazırlık olsun diye.
Tamam. <laughs>
<laughs> Şimdi, <laughs> şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde burada da yüksekliği çizdiğim zaman bakın şu yüksekliği çiziyorum.
Ben önceden spoiler vermiş olayım. Evet. Ben altıncı sınıftan mezun olacağım. yirmi üç yirmi dört sene oluyor da ondan dolayı.
Aklımda kalmış bir yerde.
Evet, öyle bir şey var yani, var. Evet. Şimdi arkadaşlar B kenarını taban olarak alırsanız da B'ye ait olan yükseklikle çarparak paralel kenarımızın alanının B çarpı H B olduğunu, yani B çarpı H B olduğunu söylerseniz olay şu arkadaşlar. Hangi kenarı taban olarak alıyorsam ona ait olan yükseklikle çarpıyorum. A'yı taban aldıysam A'ya ait olan yükseklikle çarpıyorum. B'yi taban aldıysam B'ye ait olan yükseklikle çarpıp alan buluyorum. Alan taban uzunluğu ile yüksekliğin çarpımına eşittir. Bu kadar. Paralel kenarda alanı bu şekilde buluyoruz. Geliş sebebi ne? Buradaki üçgeni buraya taşıdığımızda oluşan dikdörtgenin alanını bulmak için kullandığımız e, formül A çarpı H A olduğu için yine burayı buraya koyduğumuzda bir paralel kenar elde ettiğimizde de alan değişmiyor.
Alan değişmiyor, evet.
Onun için A çarpı H A buradan geliyor. Peki aşağıdaki A B C D paralel kenarının alanını bulalım. Bakıyorum paralel kenarda tabanım ne? on beş.
on beş birim.
Yüksekliği çizmişim sekiz birim. O zaman alan A B C D taban uzunluğu çarpı yükseklik. on beş çarpı sekizden ne olacak?
yüz yirmi.
yüz yirmi birim kare. Neden birim kare? Çünkü birimle birimi çarptığım için birim kare. Alan olduğu için.
Evet, birim kare.
<laughs> Peki buraya geldim. Aşağıda birim kareli zeminde verilen paralel kenarın alanlarını bulalım. Paralel kenarların alanlarını bulalım. Şimdi arkadaşlar birim kareli zemin olduğunu söylemiş. O zaman her bir birim bir birim. Her iki nokta arasındaki uzaklık diyeyim. Her şuradaki bir kenar uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş. Yani tabanım ne oldu benim?
beş.
beş. Yüksekliğim ne oluyor? Hemen çiziyorum. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört. O zaman alan taban çarpı yükseklikten beş çarpı dörtten yirmi birim kare. Buraya geldim. Bakıyorum. Bakın arkadaşlar bu sefer bunu taban alırsam yüksekliği hesaplamam zor olabilir. Onun için M L'yi taban aldım. Bu kenarı taban aldığım zaman bu kenarın uzunluğu ne? iki. Bu kenara ait olan yüksekliği isterseniz dışarıdan çizelim. Bu köşeden çiziyorum yüksekliği, bakın. Şurası yükseklik oldu. Yükseklik ne oldu? üç. Bu paralel kenarın alanını bulurken tabanı iki alırsam yüksekliği ne almam gerekiyor?
üç.
üç almam gerekiyor. O zaman alan ne oldu?
altı.
altı birim kare oldu. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen A B C D paralel kenarının alanını bulalım. Dikkat edin arkadaşlar, soru devam ediyor. İki nokta arası uzaklığı üç birim alalım. O zaman her iki nokta arasındaki uzaklık üç birimmiş. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz demiyoruz. Ne diyoruz?
yirmi dört birim.
sekiz çarpı üçten yirmi dört diyoruz. Çünkü bunların her birinin üç olduğunu biliyorum. üç tane sekizi toplarsam bu kenar uzunluğum ne oldu? yirmi dört. Yüksekliğe bakıyorum arkadaşlar.
Kaç tane ettiniz?
Yükseklik bir, iki, üç. E o zaman buralarda üç, üç, üçten ne olacak?
dokuz birim.
dokuz. Alan A B C D Eşittir yirmi dört çarpı dokuz. O da ne yapacak? iki yüz on altı mı yapacak? Evet, iki yüz on altı birim kare olacak alanımız. Çünkü iki nokta arası uzaklığı üç birim alalım demiş. iki birim de diyebilirdi. Onlara dikkat ediyoruz. Bir önceki soruda niye böyle yapmadık? Çünkü birim kareli zemin diye söylemişti. Birim kare demek ikisinin arasındaki uzaklık bir birim demek.
bir.
Ama burada ikisinin arasındaki uzaklık bu soruda üç birimmiş arkadaşlar. Aşağıdaki A B C D paralel kenarında B C uzunluğunun kaç birim olduğunu bulalım. Şimdi arkadaşlar ben alanını hesap edeyim ilk önce. Bu paralel kenarın. Bakın tabanı on beş aldığımda yüksekliği ne almam gerekiyor?
dört.
dört. on beş çarpı dört bana paralel kenarın alanını verir.
altmış birim kare.
Neymiş? altmış birim kare. Evet, sonra geldim buraya. B C uzunluğunu bilmiyorum. Ona x diyeyim. Yani bilmediğim bir uzunluk var ya da B C diye kalsın, fark etmez. Alan A B C D taban çarpı yükseklikten B C'yi taban olarak alırsam yükseklik on iki çarpıyorum. E arkadaşlar ben alanın, evet aynı paralel kenar bu.
Alan değişmeyecektir nihayetinde.
Paralel kenarın alanının ne olduğunu biliyorum. altmış olduğunu biliyorum. Buraya yazdım. O zaman B C çarpı on iki altmış sa on iki tane B C altmış sa, evet yani on ikiyi kaçla çarparsam altmış olur onu bulmak istiyorum.
B C kenarını bulmak için beş.
altmışı on ikiye böldüm arkadaşlar. B C uzunluğunun beş birim olduğunu buldum. Aynı alandan bahsettiğim için hangi kenarı taban olarak alıyorsam ona ait olan yükseklikle çarptığımda alanı verecek. Aynı paralel kenarsa alanlarım eşit oluyor. Onun için B C uzunluğunun beş birim olduğunu bulduk. Geldik buraya. Aşağıda birim kareli zeminde verilen paralel kenarlar arasındaki taralı bölgenin alanını bulalım. Şimdi A B C D bir paralel kenar, K L M N bir paralel kenar arkadaşlar.
Paralel kenar içerisinde başka bir paralel kenar.
Evet. Şimdi yeşil alanı bulacağım. O zaman ne yapacağım? Büyük paralel kenarın alanından küçük paralel kenarın alanını çıkartacağım. Taralı alan sorularında ona dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ben bu taralı alanı bulmak için hangi alandan hangi alanı çıkartmalıyım? Ne dedik? Büyük paralel kenarın alanından küçük paralel kenarın alanını çıkartıyoruz. Bir şey söyleyeceksiniz galiba hocam.
Yo.
Hiç söylemeyeceksiniz peki.
Ben büyük haritayı gördüm. Büyük haritayı okuyun diyecektim.
<laughs>
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. A B uzunluğunun dokuz olduğunu buldum. Şimdi yine A B kenarına ait olan yüksekliği buradan da çizebilirim ama hani biraz taranmış ya, rahat göremiyorum.
Ama orada sayı göreme, sayıyı göremiyorum.
Evet, şuradan çiziyorum.
Dıştan alayım, dıştan.
Evet, sonuçta aynı şey değil mi?
Aynı uzunluk.
Değişmediğini söylemiştik. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası da altı birimmiş. O zaman alan A B C'de dokuz çarpı altıdan bulacağım. Eksi. Geldim buraya. İçerideki onu farklı kalemle yapalım.
İçerideki bir kenarın uzunluğu ne oldu?
dört.
dört.
Yükseklikte üç mü?
Şimdi yüksekliği evet bu sefer direkt inebiliriz. Görüyorum. bir, iki, üç. üç. O zaman yüksekliğim de üç. Bu işlemi sonuçlandırırsam arkadaşlar cevabı bulmuş olacağım. dokuz kere altı elli dört.
elli dört on ikiden
dört kere üç on iki. Çıkartıyorum. Geriye ne kaldı? kırk iki. Taralı bölgenin alanı kırk iki birim kare.
kırk iki birim kare.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Ne yaptık? Büyük paralel kenarın alanından küçük paralel kenarın alanını çıkarttık.
Ve sevgili arkadaşlar yine Fatma hocamız sizler için en sonunda bir sürpriz yaparak tüm dersler Soru Bankası kitabından sizler için güzel bir soru seçti. Bu kitabın içerisinde daha bunun gibi onlarca çok güzel birbirinden güzel sorular var arkadaşlar. Bu kitabı edinmek isterseniz online mağazamız olan mağaza nokta hocalara geldik nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz diyoruz ve hocamıza sözümüzü bırakıyoruz. Buyurun hocam.
Evet arkadaşlar, yine bir paralel kenar verilmiş. Fakat burada bakın bir, bir denklem verilmiş, bir oran verilmiş. Burada ne yapacağız? Bir ona bakacağız az sonra. B C eşittir bir bölü üç çarpı D C demiş. Tamam. A D uzunluğu on iki. A D neresi? Burası. E bu bir paralel kenar. Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir dedim. O zaman burası da on iki midir?
Evet.
on ikidir.
Aynen.
D E uzunluğu on birim. Paralel kenarın alanı. Eğer ben şurayı bilirsem A B çarpı ondan alanı bulabilirim.
Bulabilirim ama bilmiyorum.
Evet. E, şunun yüksekliğini de bilsem bulabilirim ama onu da bilmiyorum. Ne yapacağım? Şurada verilene bir bakalım mı arkadaşlar? Ne demiş? B C uzunluğu. Ben B C uzunluğunun ne olduğunu biliyorum. Kaç yazdım buraya? on iki. Çünkü karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. on iki. Bakın on iki eşittir bir bölü üç çarpı D C. Yani bir bölü üçü ben neyle çarparsam on ikiyi elde ederim. Ona bakmam gerekiyor. O zaman arkadaşlar bu ifadenin üç katı on ikinin üç katına mı eşit olacak?
Aynen öyle.
Evet. O zaman on iki ile üçü çarptığımda D C uzunluğunu bulacağım.
otuz altı.
D C uzunluğu ne olacak buradan? otuz altı. Bir dakika yerine yazıp kontrol edelim bakalım. Bakın D C uzunluğuna otuz altı dersem otuz altıyı üçe böldüğümde arkadaşlar cevabım ne oluyor? on iki.
on iki.
Onun için bunu bulmaya çalıştım. Evet, D C uzunluğu otuz altı birim. E, karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. O zaman A B uzunluğu da otuz altı santimetre. otuz altı santimetre ile taban ile yüksekliği çarparsam alan A B C D eşittir otuz altı çarpı ondan ne çıkacak arkadaşlar?
üç yüz altmış.
üç yüz altmış santimetre kare.
Kare. Ve sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar D seçeneği diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.